Wow, açalım mı bunu? Hadi açalım bakalım. Wow. Şöyle koyalım. Evet, bak şimdi ne yapacağız. Hı. Bu burada dursun, bu da burada dursun. Hı. Evet anneciğim. Ah. Onu da mı istiyorsun? Ah. Ah. Hı. Şimdi ben senin için böyle bastıracağım. Hı. Evet. Onları da ne yapacağız biliyor musun Lina? Bak şimdi gel. Wow, Lina ne yaptım ben? Bak bir yaptım. Gördün mü? Ah. Ama çok bastırdım galiba. Olmadı. Hmm. Bak. Bir numara. Bir numara. Ah, bu senin olsun. Heh, böyle yap aşkım, sen de şöyle yap. Bir tane sekiz yapalım. Wow, Lina bak. Wow, çok güzel oldu. Al sen yap bir de anneciğim. Şunu yapabilir misin? Şunu şu bastır bakalım. Hı, koy üstüne. Şöyle üstüne koy, bastıralım. Şöyle getir. Şöyle bastır. Wow, bak. O ne? Çok güzelmiş. Onu yapabiliriz istersen. Dur hemen ayarlayalım şuradan. Hı. Bir, iki, üç. Ah. Ah, ben senin için koydum buraya. <laughs> Turuncu, bu da mavi. Turuncu. Bu hangi renk Linoş? Mavi. Hangi renkmiş? Mavi. Ver bakalım, hadi oynayalım. Hı? Ben yuvarlayayım sana. Hmm. Ondan da ver, koyalım hadi. Evet annem, versen bana, bak ben buraya koydum. Onu da koyayım.
Ay. Şuradan alalım. Evet. Yuvarlayalım. Sen de yuvarlamak ister misin böyle? Bak. Top yaptım. Sen de hep elinle böyle yap. Elinle böyle yuvarla. Hayır annem, o mama değil. Hayır, mama değil aşkım o. Oyuncak, oyuncak. Oyun oynuyoruz bununla. Evet. Bakayım. Aa, ne yaptın kız? Getir bakalım. Hı. Heh. Hayır annem, mama değil o. Hı. Yuvarlayalım. Gel pasta yapalım hadi. Ben şöyle şekiller yapacağım. Evet annem, sen de yap hadi. Ah, batır bak buraya bak. Bir. İki.